Kime dönük olursa olsun yüreğim hep sana dönük olacak. Ben senden başkasına kapı nasıl açılır bilmiyorum. Geceye ay düşer aklıma gözlerin, çok sevdim be, canım acıyor yatamıyorum. Kalbimdeki kırıklar ta yüreğime batıyor.
Ben sana yandım, ben sana kandım.
Saatlerce sokak sokak yürüten o derdi kime nasıl anlatayım? Herkesin bir yaşanmışlığı var. Kiminin anlata anlata bitiremediği, kiminin içine atıp söyleyemediği, eksik kalan her şeysin sen. Kaybetmekten de düşman kazanmaktan da zerre çekinmiyoruz. Gidiyoruz işte kiminin hoşuna, kiminin zoruna. Dil herkeste var, yüreği olanlar konuşsun. Devam! Özlerken sevmeyi, severken beklemeyi, beklerken acı çekmeyi yaşadın mı hiç sen? Bilir misin? Eksik kalan, tamamlayamadığım tek şeysin. Sana kavuşmam zor biliyorum, ayrılmam da imkansız. Şimdi sen bilmezsin ama benim sana dokunmadan sarılmışlığım bile var. Şimdi etrafımız sigara dumanı değil de senin kokun sarsaydı be. Senin burnunda tütebilmek için benim ne kadar daha yanmam gerek söylesene.
Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni.
Yok sigara içiyorsun dedi. Gözlerine baktım, bir sigara daha yaktım. Bir bakışım var ki gözlerinde, baktığımda gözlerinde kaybolduğum bir gülüşüm var ki lan yüzünde anlatamam. Gülüşüne kurban oldum.
Kurban oldum, kurban oldum.
Yapılan güzelliği unuturuz, ne de yapılan yanlışları. Her şeyin yeri belli, zamanı var, acelesi yok. Ben fazla kelime bilmem, azdan az, çoktan çok gider.
Zamanı değil yeğen.
Kemik atmadığım köpek arkamdan havlamasın. Benimle düşman olacak kadar cesur, dost olacak kadar yürekli değilsiniz. Kimin ne olduğunu fırtınalar koptuğunda anlayacaksınız.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Canını sıkma, beni üzen ilk değilsin, biliyorum sonda olmayacaksın. Ama herkes gitseydi de sen kalsaydın. Boğazımda düğümlendi heveslerim, senin adının geçtiği her yerde sitemlerin. Hesap mahşerdedir dendi, gider mahşerde de beklerim gelmeni.
Yaramsın, yaramsın, benim en derin yaramsın.
Kendisiyle yüzleşmeye yüzü olmayan insanlar başkalarının hatalarıyla avunup duruyorlar. Ben çok rahatım. Canım nasıl isterse öyle yaşıyorum. Herkes kusurları ile kusursuzun peşinde. Devam.
Herkes haddini bilecek ulan!
Ben en çok seni özleyince dalıp dalıp gidiyorum. Ta kemiklerimin içi sızlıyor, gözlerim doluyor. Yaşarken açabilecek tek çiçeğimi getirdim mezarıma diktin sen. Bir gün yine bana bahar gelir ama artık çiçeklerim açmaz sana. Beni unut, gidişimi unutma.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Nasıl bir şey bilir misin? Biri kibrit, biri mum. Yanan da biter, yakan da. Herkes herkese kıyardı. Sen bana kıyamazsın sanırdım. Sandığımla sınandım.
Sen ateş ol ben yanayım, sen yaz ol ben ayaz kalayım.
Ne içiliyorsa güzel, sana içiliyorsa ne sen sor ne de ben söyleyeyim. Biz yine o masadan kafamız güzel kalkarız. O şarkıda gözlerimiz dolar. Yine kaybederiz ama asla geri dönmeyiz.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım.